Sık tuvalete koşuyorsanız dikkat. Mesane sağlığınız alarm veriyor olabilir. Selam dostlar. Bugün çoğumuzun başına gelen ama konuşmaktan çekindiği bir konuya değineceğiz. Sık idrara çıkma ve mesane sorunları. Eğer tuvalete yetişmekte zorlanıyorsanız, idrarınızın akışı değiştiyse ya da acaba normal mi diye düşünüyorsanız, bu video tam size göre. İşte bilmeniz gerekenler. 1. Kronik mesane gerilmesi, sessiz tehlike. Mesaneniz sürekli fazla geriliyorsa, zamanla genişleyip işlev kaybına yol açabilir. Özellikle idrarınızı tutmak için kendinizi sık sık zorluyorsanız, bu durum ciddi sorunlara davetiye çıkarıyor. Aşırı aktif mesane belirtileri. 21 saniye kuralına dikkat. İdrara çıkma süreniz bu süreden çok daha kısa ise, aniden gelen tuvalet ihtiyacı, özellikle gece tuvalete kalkma, mesanem dolu hissiyle gereksiz sıkışma yaşıyorsanız, aşırı aktif mesaneniz olabilir. İdrar akışındaki değişimler ne anlama geliyor? Az miktarda ama sık idrar, mesane taşı veya enfeksiyon belirtisi olabilir. Zayıf ve uzun süreli akış, erkeklerde prostat büyümesi işareti. Özellikle 50 yaş üstüyseniz dikkat. Yaşla birlikte azalan akış hızı normal olsa da, ağrı veya rahatsızlık eşlik ediyorsa asla göz ardı etmeyin. 4. Ne zaman doktora gitmeli? İdrar yaparken yanma veya ağrı, kanlı idrar, gece 3'ten fazla tuvalete kalkma, ani kilo kaybı veya halsizlik varsa, vakit kaybetmeden uzmana başvurun. Asla unutmayın. Mesaneniz vücudunuzun alarm sistemidir. Nasılsa geçer demek yerine, erken müdahale hayat kurtarır. Özellikle 40 yaş üstü erkekler, prostat kontrollerinizi aksatmayın. Bu içerik tedavi amaçlı değil, bilgilendirme içerir. Lütfen şikayetleriniz için hekiminize danışın. Siz de bu belirtilerden şikayetçi misiniz? Yorumlarda deneyimlerinizi paylaşın. Beğenip abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.